Dijital pazarlama uzmanı nasıl olunur?
Dijital pazarlama uzmanı olmak için atılacak ilk 10 adım çok önemli. Bu ilk 10 adımın birincisi dijital pazarlama temellerini öğrenmemiz gerekiyor. İkincisi web site pazarlamacılığı ve SEO'yu yani SEO'yu öğrenmemiz gerekiyor. Üçüncüsü arama motoru pazarlamacılığını yani tıklama başı ödeme dediğimiz PPC reklamcılığını çok iyi şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Dördüncüsü sosyal medya pazarlama becerilerini geliştirmemiz gerekiyor. Beşincisi içerik pazarlama kampanyalarını uygulamalı şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Altıncısı e-posta pazarlama ve mobil pazarlamanın nasıl çalıştığını öğrenmemiz gerekiyor. Yedincisi takım yönetim becerilerini geliştirmemiz gerekiyor. Sekizincisi veri analizi ve raporlama araçlarının nasıl kullanılacağını öğrenmemiz gerekiyor. Dokuzuncusu dijital pazarlama sertifikalarını almamız gerekiyor. Son olarak sektörle alakalı trendlerden haberdar olmamız gerekiyor.
Dijital pazarlama uzmanlarının maaşları ortalama ne kadardır?
Kişinin daha önceki çalışma referansları ve deneyimine göre değişen bir olgusu var. Türkiye'de dijital pazarlama uzmanlarının 4000 TL ile 25.000 TL arası maaş almaları olasıdır. Yurt dışında özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık olarak ortalama dijital pazarlama uzmanları 48.000 dolar ile 96.000 dolar arasında kazançları olduğu söyleniliyor.